Arkadaşlar bugün de yemeğimiz pratik bir yemek olsun. Herkesin yapabileceği şekilde olsun. Hem malzemeyi tanıtıyoruz hem de yemeğimizi yapmaya başlıyoruz. Bir su bardağı tepeleme köftelik bulgur. Bir fincan ev tarhanası. Tabi bu e, hazır tarhanadan da olur. Onu da boşaltıyoruz içine. Güzel bir ekşilik verecek. Şöyle bir karıştıralım. Çok uğraşmamak için bir su bardağı kaynamış su ilave ediyoruz. Kapağını kapatıyoruz. Ortalama on dakika bunu ne yapacağız? Dinlendireceğiz. Suyunu çekmesini bekleyeceğiz. Ee, bu tavuğun her yerinden olur. Tavuğun sayısı da çok önemli değil. dört tane piliç paket atıyorum. Suyu ne kadar fazla verirsek o kadar iyi olur. Yemeğin tamamında e, bu tavuğun suyunu kullanacağız. Toplamda on su bardağı su katıyorum. onuncu bardak suyumuzu da kattık. Çene çalacağım diye sayısını unuttum. Yeniden saydım. Şimdi ocağın başına geçiyoruz. Tavuğumuzu ocağa koyduk. Ocağın altını yakıyoruz. İçine en küçük boydan bir tane soğan atın. Eğer soğanınız büyükse yarım bir soğan atın. Tavuktaki sası kokuyu alır. Hem de daha çok lezzet verir. Normalde ben tuz atmaya karşıyım. Tuz e, yemeğin pişme süresini geciktiriyor ama ısıyı yükseltiyor. O da onu karşılar diyelim. Hafiften de bir lezzet versin tavuğumuzun suyuna. Kapağı kapatıyoruz. Kapağı kapatırken de kenarından bir ırık bırakacağız ki taşmasın, mutfağımızı, ocağımızı batırmasın. Kaynadıktan sonra altını kısacağız. Şöyle gösterelim. Tavuğumuz kaynadı. Kapağı tam kapatıyoruz. Altını kısıyoruz. İçin için pişmesini bekliyoruz. Tavuğu bir gösterelim. Kemiğinden sıyrıldıysa e, haşlanmış demektir. Şöyle bakacağız. Kemiklerinden sıyrılmaya başlamış zaten, e, çatala da gelmiyor. Şöyle bir gösterelim. Tavuğumuz haşlanmış. Şimdi bunun altını kapatacağız. Tavukları ayıtlayacağız. Suyunu süzdüreceğiz. Asıl yemeğimize başlayacağız. Bulgurumuzun kapağını bir açalım. Baharatlarını atalım. Tabi baharat tercihi tamamen size kalmış. Bir çay kaşığı karabiber, yarım çay kaşığı kimyon, yeteri kadar tuz, ortalama iki çay kaşığı. Seviyorsanız tabii ki pul biber atabilirsiniz. Ben pul biberi biraz bol atacağım. Bir tatlı kaşığı pul biber. Elimizi ıslayarak bir üzerine de bir su serpelim.
Elimizi ıslaya ıslaya bulguru da ıslayalım arada. Islayalım ki istediğimiz kıvamı yakalayabilelim. Toplanmaya başladı gördüğünüz gibi. Arkadaşlar ıslayalım derken suyu fazla abartmayalım. Yani ortalama iki yemek kaşığı kadar bir su yeterli. Bulgurumuz, tarhanamız istediğimiz kıvama geldi. Bir fincan un ilave ediyoruz. Tekrar unla yoğurma işlemine devam ediyoruz. Hamur yoğurur gibi yoğurduk. Tam istediğimiz kıvama geldi. Hemen elimizi bir ıslayalım. Şöyle bir daha gösterelim. Elimiz ıslak olsun. İstediğimiz büyüklükte parçalar halinde ayıralım. Yapış yapış oldu. Çok güzel oldu. Tabii şekli size kalmış. İsterseniz böyle, isterseniz şöyle yapabilirsiniz. Çeşit çeşit yapabilirsiniz. Arkadaşlar hepsinin yuvarlandığını göstermeyeceğim. Zamanınızı çalmamak için hemen son köftelerimizi de yapalım. Ocağın başına geçiyoruz. Tenceremizin altını yaktık. Genelde beş kişilik tariflerde yarım fincan sıvı yağ kullanıyorum. Bunda sıvı yağı biraz daha az kattım. Elinizde varsa mutlaka tereyağı da kullanın. Yoksa katı yağ kullanın. Yağımızı attıktan sonra içine sarımsak atacağız. Ortalama dört diş. Tabi sarımsağın iriliğine göre değişir. Sarımsakları önce bir yakacağız. Yakacağız ki sarımsak kokusu değil, değişik bir lezzet gelecek, değişik bir aroma kokusu gelecek. Sarımsaklar yanmaya başladı. Tam tarhanaya uygun bir lezzet bu. İçine bir yemek kaşığı domates salçası atıyoruz. İsterseniz domates salçasıyla biber salçasını yarı yarıya kullanabilirsiniz.
Salçamızı tencerenin dibine tutana kadar kavuracağız. Hazır salça kıvamından ev salçası kıvamına gelecek, güzel bir lezzet olacak. Salçamız dibine yanmaya başladı. Şöyle gösterelim. Güzel bir rengi oldu. Tavuk suyunu veriyoruz. Tam kontrollü bir şekilde. Ben bu tavuğu haşlarken içine on su bardağı su katmıştım. Kalan su bardağı su sayısı altı su bardağı. altı su bardağı tavuk suyunu kattım içine. Şimdi bunun kaynamasını bekleyeceğiz. Kaynamaya başladı. Hemen köfteleri içine döküyoruz. Tarhana köftelerimizi karıştırıyoruz. En ufak bir korkunuz olmasın dağılır diye. Kaynamasını bekleyeceğiz. Kaynamaya başladı. Şöyle köftelerimizi bir gösterelim. İçindeki köftelerimiz, tarhanamız sıcak suyla pişmiş olduğundan dolayı daha önce yoğurduğumuzda çok fazla pişirmemize gerek yok. Kaynadıktan sonra on dakika tavuğunu atıyoruz şimdi içine. Baharat her zamanki gibi sizin tercihiniz olsun. Tuzunu atıyoruz. Karabiber, pul biber. Yarımşar tatlı kaşığı attım hepsinden. Kimyon da tercihe göre değişir. Bana sorarsanız çok az bir şey de kimyon atın. Hem midenizi rahatlatır hem de güzel bir lezzet verir. on dakika kaynatacağız. Yemeğimiz kaynayalı on dakikayı geçti. Şöyle bir gösterelim. En ufak bir deformasyon, bozulma yok. Altını kapatıyoruz. Bunu biraz dinlendiriyoruz. Bulgurlar tarhana nişastasını atacak. Salça nişastasını atacak. Hafiften kendini çekecek, yoğunlaşacak. Hemen yemeğimizi bir gösterelim. İçinde hafiften de bir yoğunlaştı. Arkadaşlar lezzetine baktım. Kesinlikle tavsiye edebileceğim bir yemek. Yemeğimizi şöyle bir çevirelim. Arkadaşlar çıkan yemeği gördünüz. Sizi mahcup düşürmez. İnşallah hayırlı öğretici video olmuştur. Videoları beğenip yorum yapmayı unutmayın. Ne diyoruz? Kim yapar? Ahmet Şef yapar. Siz isteyin, biz yapalım. Afiyet olsun.